Lütfen videoyu beğenerek kanalımıza destek olunuz. Herkese bol şanslar.
Şehir İstanbul, koşu numarası 4, tarih 31 Ağustos 2025. Bundan sonra istatistikleri birkaç farklı yöntemle vereceğiz. Bunlardan ilki yapay zeka, ikincisi makine öğrenmesi, üçüncüsü daha küçük veri setiyle makine öğrenmesi, dördüncüsü manuel bir yöntem. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at ve 2 numaralı at. Yazılımımız buradaki performans verilerine, AGF ve Ganyan verilerine bakarak en uygun kuponu yapmak üzere geliştirilmiştir. Bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 7 numaralı at ve 4 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 5. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 4 numaralı at ve 6 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at tek ve en son olarak da 2 numaralı at, 5 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 6. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 9 numaralı at ve 2 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 7 numaralı at tek. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 3 numaralı at, 6 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 7. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 8 numaralı at ve 6 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 2 numaralı at ve 8 numaralı at. Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız 1 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 8. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 1 numaralı at ve 2 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 1 numaralı at, 4 numaralı at ve 9 numaralı at yazabilirsiniz. Şehir İstanbul, koşu numarası 9. Bu modellere göre şansı en yüksek olan atlar 4 numaralı at ve 2 numaralı at. AGF ve Ganyan verilerini de göz önüne alırsak bizim bu koşudaki tahminimiz ise kafada 5 numaralı at, 11 numaralı at ve 12 numaralı at yazabilirsiniz.